3 dakikada kahraman öğretiyorum. Bugünkü konuğumuz usta terzi Melisa. Melisa, pasifi sayesinde orman canavarlarına, minyonlara ve Vexana'nın lordu gibi çağrılan birimlere normal hasarının 1,25 katını uygular. Yani bu birimlere fazladan hasar vurur. Melisa, birinci becerisiyle hedeflediği yöne doğru atılır ve ardından ekstra saldırı hızı kazanır. Aşağıda beliren simge kaybolana kadar bu saldırı hızı aktif kalır. Simge kaybolduğunda ise ekstra saldırı hızı sona erer. Kazanılan ekstra saldırı hızının miktarı beceri seviyesi arttıkça yükselir. Melisa bu beceriyle hem duvarların hem de hedeflerin içinden geçebilir. Melisa ikinci becerisiyle Kıkırık'ı hedeflediği yöne fırlatır. Kıkırık ilerlerken bir rakip kahramana çarparsa o kahramanı ve küçük alanda bulunan diğer rakip kahramanları kendine bağlar ve onları kısa süreliğine yavaşlatır. Hedefler küçük alana sonradan girse bile bağlanır ve yavaşlatma yer. Kıkırık'ın ilk temas ettiği anda küçük alanda bulunan hedefler anında fiziksel hasar alır fakat sonradan girenler fiziksel hasar almaz. Bağlanan kahramanlar büyük alanın dışına çıkarak bağlantıyı kırabilir. Dikkat ederseniz burada sadece rakip kahramanlar bağlanır. Yani bu beceri minyonları ve orman canavarlarını bağlamaz fakat ilk temas anında onlara fiziksel hasar verir. Melisa, bağlanan rakip kahramana hasar verdikçe Melisa'nın yanındaki pembe şeye dikkatli bakın. O da Kıkırık'a saldırır. Kıkırık da bu hasarı bağladığı kahramanlara aktarır. Ancak Kıkırık'ın aktardığı hasar Melisa'nın hasarının yalnızca bir kısmını devralır. Kıkırık 3 kahramanı bağladıysa hasarı üçünün de üzerine ayrı ayrı aktarır, hasarı bölmez. Melisa minyon saldırı tuşunu kullanarak doğrudan Kıkırık'a saldırabilir. Fakat bunu yapabilmesi için Kıkırık'ın en az bir tane rakip kahramanı bağlamış olması gerekir. Melisa Kıkırık'a saldırdıkça dikkatli bakarsanız pembe şey de Kıkırık'a saldırır. Fakat Kıkırık iki hasarı birleştirip aktarmaz. Yine Melisa'nın saldırısının bir kısmını devralarak saldırır. Melisa, Kıkırık'ı fırlattığında eğer Kıkırık herhangi bir kahramanı bağlamazsa normaldeki geri dönüş süresinden daha kısa sürede Melisa'ya geri döner. Ancak geri dönmeden önce bir rakip kahraman Kıkırık'ın küçük alanına girerse Kıkırık onu bağlar ve böylece geri dönüş hızı yavaşlar. Kıkırık'ın geri dönüş süresini altında dönen yuvarlak göstergeden takip edebilirsiniz. Ayrıca Melisa, Kıkırık'tan belirli bir mesafe uzaklaştığında Kıkırık anında ona geri döner. Ultisiyle anında kendisini koruyan bir kalkan oluşturur. Ultisine bastığı anda kalkan isabet ettiği hedefleri geriye doğru iter, becerilerini kesintiye uğratır ve büyü hasarı verir. Ancak kontrol bağışıklığı olan hedeflerin becerilerini kesintiye uğratamaz. Ardından hedefler kalkanın içine girmeye çalışırsa geriye doğru itilerek büyü hasarı yerler ve yavaşlarlar. Fakat Martis'in ikinci becerisi gibi kontrol bağışıklığı olan hedefler kalkanın içine girebilir. Melisa ultisini kullandığı anda belli bir miktar hibrit savunma kazanır. Eğer ki Melisa ultisini kullandıktan sonra becerilerinden en az birini kullanırsa kazandığı hibrit savunma 5 katına çıkar. Melisa ultisindeki kalkan sayesinde hedefleri duvara sıkıştırabilir, haberiniz olsun.